Drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çakrak T V. Bugün sergilerim yapıyoruz. Bugün baştan gördüğünüz gibi işte o efsanevi hesabım, bütün servetimin olduğu hesabım bana açıldı. Bugün bu hesapta neler var? Chest'ine bakacağız, deposuna bakacağız. Hangi krimlerin patladı, hangi krimlerim kaldı bunları göstereceğim. Öncelikle şu hesabın video, banın açılmasına özel. Şöyle güzel bir like gelirse cidden çok sevinirim. Dediğim gibi benim için sonucu olan hiçbir şey umurumda değil. Sadece sizler önemlisiniz. YouTube kanalım önemli. O yüzden yayını, yayın demişim bak. Bir anda yoksa yarın yayın mı? Bu videoyu yayınladığımızdan, yayınladığımız günün ertesi günde o zaman güzel bir yayın patlatalım. Ağzımdan çıktı bir kere. Videoda beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bugün ne yapacağız? İlk baş depocumuza bakacağız. Sonra chest'im. Benim asıl servetim arkadaşlar chest'imdeydi. Asıl servetim ama e, bildiğiniz gibi Flodor'da bir tane kelebek şatom vardı. E, içinde de yirmi tane spawner vardı. Gittim maalesef. Claim'i uzatamadım. Claim'de başka birisi değildi. Canı sağ olsun. Neden ban yediğimi anlatacağım bir yandan depoyu gösterirken. İlk baş şunu söyleyeyim. Dediğim gibi videoyu benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Neden ban yedim arkadaşlar? Ben canlı yayındayken yan hesaptan bir yandan reklam yapıyordum. Hani şey yapıyordum. Hani alta batıp işte yayındayız, işte kanal Cakrak T V falan filan yapıyordum böyle. O hesabın banlanması gereken hem o hesap banlandı hem de bu hesap yirmi gün süreçte banlandı. üç dört tane destek açtık. Yani en az on beş yirmi kişi açtı. Bu arada bana yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Maalesef kabul edilmedi. Aslında haklılar bir yandan. Ama yirmi gün bir uzun süre olduğunu düşünüyorum. Bir hafta iki hafta kafiydi. Maalesef patladı. Şimdi depocumuza gireceğiz. İlk başta bakalım bakalım ne var. Hesapta bir nokta bir M para var bu arada. Chest cidden çok dolu. Yani aslında öyle çok önemli bir şey yok ama yine de nereden baksanız bir beş altı M'lik servet vardır diye düşünüyorum aslında. Şimdi depocumuza geldik. Depo sekiz seviye, depomuz sekiz seviye. Yani konuşamadım. Bir anda içinden şey çıktı. Şiveli bir lisan çıktı. Depomuzun sekiz seviye. Bakıyoruz şimdi. Şifremi tabii ben size buradan kırpacağım hemen bir saniye. Evet, ilk sayfamızda bir sürü kafa var. İşte bazıları H D galiba. Mesela şunlar H D olması lazım. Şu H D, bu H D falan filan. Yayınlarda bana gelen kafalar. Şu kafayı çok seviyorum. Bu arada bunu takacağım şimdi bu videoluk. Bunu birisinden satın almıştım. Cidden güzel bir kafaymış. Şimdi evet, tekrardan gelelim depomuza. Şimdi ikincimiz tabii ki de boş. Üçüncü sayfada aslında ben bunu chest boşaltmışım zamanında galiba. Bakalım önemli olarak mesela şu var. Ee, bunu açık alanda kullanıyorduk. Açık alan demişim pardon. Pandora'nın dağlarını kullanıyorduk. H D kafalar. Şu benim kafa çok eski klim düzenleme videolarımdan kalma. Odun falan filan. Chest boşalmışız buraya. Depo dört boş. Depo beşimiz bu şekilde. altı, e, altı tane demir blok var. Bir tane verimlilik beş balta, şu çok lazım olabilir. Şunu alalım. Bu olabilir. Müzik diski çok seviyorum. Bunları biriktiresim, koleksiyon yapasım var ama ne bileyim. E, çok anlamıyorum aslında. Bir tane daha varmış mesela. yedinci sayfamız full patlayıcı zehir iksiri gençler. Hop şöyle göstereyim. Benim cidden bu arada nereden baksanız dört emlik yani iki buçuk em tabii şu an ben fiyattan değil de. Sadece bakın şu pistonlar satılacak. Sadece şunlar, e, nereden baksanız şu an bir nokta E, üç M falan yapıyor. Ayrıca sadece bu hesap değil. Ya ben tabi bunları satacağım bugün yan hesaplardan falan. Bakalım başka benim hesaplarım nerede? Mesela Delpiye benim hesabım. Onun dışında Cakrak, Cakrak T V. Nereden baksanız e, beş bin beş yüze yakın yok. Pardon, dört bin beş yüz tane stok var. Yani buradan baksanız iki M'lik bir servet yapıyor. Sadece iki M orada var. Bunları bugün satacağım. Tabi bir M'den gidecek. E, yarı fiyatına düştü çünkü piyasası. Her neyse. Şimdi hangi claim'im kaldı dersiniz. Gençler sadece veranda bir tane claim'im kaldı. Bu da zaten derin ortak claim'imdi ama kendime bir tane ortak almaya karar verdim. Bu izleyicimiz olsun, böyle sıkı takipçilerimiz olsun istiyorum. Gençler önemli bir şey olmasına gerek yok. Hatta bir şey olsa bile getirmesine gerek yok. Sadece böyle iyi anlaşabileceğimiz. Yani dedim ki tabii dolandırılsam ne, dolandırılmasam ne. Ben tekrar yeniden başlarım. Benim için sadece ne olur tabii ki dediğim gibi siz söyleyin. Hani yeniden başlamak için content olur. Her neyse. Bunu yakın zamanda aldığımız zaman çekiliş yaparız veya bakarız böyle aktifliğe göre alacağız birisini. Burası Derin'de benim ortak base'im. Derin tabii oyunu oynamıyor bu sıralar. Zaten bu kale diyeceksiniz lan bu benim kalemiydi. Gençler bu kaleden bir sürü var. Hani şey yapmayın o yüzden. Chestlerimiz boş. Aa bu arada şeye bakmak çok istiyorum. Aa dur dur dur. Posta kutusu var mı burada? Postamıza en son bir sürü şey gelmişti gençler. Posta kutusu, posta. Ona bakacağız bakalım. Video sonunda bakalım hatta postalarımıza neler gelmiş. En son çünkü posta bakarken ban yemiştik. Ya bildiğiniz çok büyük bir kale. Hani <clears throat> alışıldığım bir tık fazla dışında bir kale. İşte burada chestlerimiz falan filan. Ee, şurada işte bazı şeyler vardır belki. Evet ama bir tane keşke posta kutusu. Bu arada burası V S'den çıkmış bak. Şurada mesela örümcek ağı olması lazım birazdan. Aynen. Ah be, burayı da özlemişim cidden. Değil mi? Buraya bir tane ortak alacağım kendime. Burada birlikte yaşayacağız. Burada iksir şeylerimiz evet. Falan filan. Gayet güzel. Tabi burayı ayarlayacağız. Burayı da ayrıca bir şey ayarlamayı düşünüyorum. Planlıyorum. Spawn yerimiz var burada ayrıca. Onun dışında şimdi hem chest'i spawn'ımız veya bir tane hemen çekelim siz söyleyin. Hemen spawn'a gidelim. Bir tane hemen e, posta kutusu alalım. Sonra hemen chest'imize gösterelim. Chest cidden çok dolu gençler. Hani anlatılacak çok bir şey yok. E, zamanında ben yatırım videosu tavsiyeleri videosundan tabii kalmıştı ama yani yüzde doksanı gitti. Sadece yüzde on kısmını göstereceğim ben size. Çünkü devamını satmıştım aslında. Bu spamlara gitmiştim. Hemen hop. Pardon, şurada. Aynen şundan bir tane hemen aldım. Bakalım acaba ne yollamışlar. Bu arada gençler bana posta yollayabilirsiniz. Nickim Cakrak T V. Ee, hemen göstereceğim size bir saniye. Gençler üç tane hesabım var. Bu hesapları gönderdiğiniz bütün postaları bir dahaki videoda açacağım. Tabii hangi nickler? Gençler oyunda sadece şu anda bak tabela var mı hatta şurada bir tane. Tabela yapalım hemen bir tane crafting table. Size hangi hesaplarımın olduğunu yazıyorum. Eğer dolu gibi bir bildirim verin bilmiyorum ama eğer dolu gibi bir bildirim gelirse bu diğer hesabı yollayın. Diğer yolu ise diğer hesabı yollayın. Hepsini cidden açacağım dediğim gibi. Arkadaşlar bir X Cakrak T V hesabım var. Cakrak hesabım var. Bir de Cakrak T V hesabım. Onun dışında başka hesabım yoktur. Yani fake hesap adam bir tane gördüm geçen. Cakrak X T V diye hesap açmış adam. Benim üstümden prim kasıyor, para kasıyor işte gençler beş K atar mısın falan. Bununla inanmayın, sadece bu hesap üç hesap benim. E, dediğim gibi mesela X Cakrak T V yollarsın dolu dedi mesela posta kutum. Cakrak yollarsın dolu dedi. Cakrak T V yollayabilirsin. Dediğim gibi böyle yapabilirsiniz. Bunu bir dahaki videoda açacağım. Çok hızlı konuştuk değil mi? Bir an heyecan yaptım.
Şimdi bir tane Batu ne yolladın be? Batu ne yolladın? Batu. Ya Batu bak. Ya bak. Ya Batu ayıp ediyorsun. Bu ne? Alayım götüme mi sokayım kardeşim misin bunu ya? Her neyse. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi şurada bir tane kapı var. Onu merak ettim ya. Ha, burası da A F K. Şimdi gençler chest'imize dönüyoruz. Hazır mısınız? Hemen şöyle şurada açalım hatta. Chest yazıyorum. Hop. Evet. Geldik şimdi. Önemsiz olarak şunları bir çıkartalım hemen. Hop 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 hop. Önemsizler bir çıksın çıksın çıksın. Kafalar kafalar kalsın. Çıkar çıkar çıkar. Şunlara geleceğiz. Şunlar benim bebeklerim. Ee, çıkar. Şimdi adam yazacak ki işte ben senin bu servetini bir krimde kullanırım. Bak kankam, ben kimsenin servetine veya çok zenginim demiyorum. Benim olarak servetimden kalanlar bunlar. Hani bu oyunu öyle tryhard, tryhard da oynamıyorum. E dediğim gibi gelen zaten çekiliş yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu arada çok güzel base'ler verdiler bana sağ olsun takipçilerimiz. Onları da e, çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Şimdi burada bir H D kafa, güzel bir kafa. E, şunun çöp. Derin koşucu. İpex dokunuş çöp aslında. <coughs> E, bir tane bir şeyler siz söyleyin. Neydi lan bunlar? Terakotalar. Kafa. Elmas pantolon çöp. Bunlar gördüğünüz gibi kılıçlar. Keskinlik beş, güç beş. Zırh askısı kalabilir. İskelet kafası. E, elmas kask. Tamir kiti. Bana orada birisi vermiş galiba. Teşekkür ederim. E, setim var bir tane. Şunlar. Bunu tabii değiştirelim, takas falan. Bu benim video çekme setim. Bunu giyeriz belki birazdan. Onun dışında gençler şeylere gelirsek bir tane inek spamlarımız var. Bana bunu e, Görkem vermiş. Görkem'e çok teşekkür ederim. Bunu da bana bir takipçimiz vermiş. Çok teşekkür ederim ama ismini hatırlamıyorum. Eğer yazarsan e, cidden çok sevinirim. Kusura bakma yani. Yani çünkü bayağı bir zaman geçti dediğim gibi. İpeksi makasım, kendi kafam, kendi kafamı bir milyondan satıyorum. Ondan sonra kaçınma iki çöp. Yani burada gördüğünüz gibi zümrüt bloğumuz var. Toplamda seksen dört tane, otuz taneye de yakın elmas bloğumuz var. Setimiz falan, örümcek ağımız. Başka ne var? O kılıç güzelmiş ha. Normal elmas kazma. Ben bir ara büyü basmaya sarmıştım da tabii anlamadım çok işten. Dediğim gibi şu üç arasında cidden değer. Şu üç, bir de bu üç. Spinel taşı bu arada kullansam mı ne yapsam bilemedim ama inek spawner var bir tane. Dediğim gibi aslında yani çok bir şeyimiz yok. Aslında Flodor'daki base'in chest'leri de çok doluydu. Ee, maalesef V S'de orası da gitti. Yapacak bir şey yok. Alan arkadaşlar da hayırlı olsun. Gittim tanıştım kendisi çok iyi bir insan. Yani ee, takipçim olması, takipçim değil aslında yani tanıyormuş beni ama takipçim, keşke takipçim olsa daha çok mutlu olurdum böyle. Ee, bazı arkadaşlar hatta gidip işte bir şeyler koparıp koparmaya çalışmışlar. Abi biz Asır kanalına da verdik. Gerek yok gençler, teşekkür ederim. Düşünmeniz bile yeter sadece benim için. Hani böyle şeyler çok umurumda değil aslında. Sadece giden emeğime üzüldüm ben. Zamanında para yatırıp alınmıştı. Yapacak bir şey yok. Her neyse. Bunlar zaten çöp. Bunları da atarız. Hatta şuraya koyalım biraz yani. Şu kafa neymiş ya? Kafayı merak ettim aslında. Oy, bu da güzelmiş. Her neyse gençler. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tane şöyle set giyelim hemen hop. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle güzel bir yorum yaparsanız ayrıca çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir de gelin öpeyim sizi be. otuz birlerle kalın. Bay bay.